Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Ahmet Öğretmen. Şimdi sizlerle birlikte sekizinci sınıf doğrusal ilişkiler konusunu işleyeceğiz. Bu konu arkadaşlar L G S'de en az bir tane geliyor ve sonraki konuların da aslında biraz temelini oluşturuyor diyebiliriz. O yüzden iyi dinleyelim arkadaşlar. Peki hangi arkadaşlar kaynaktan işliyoruz dersek İkon serisi kitabımız var. İkon serisinden arkadaşlar işliyoruz. Prova Akademi Yayınları, bu kitabı alırsak buradaki soruları çözeceğiz. Buradan ödevlendirme yapacağız. Almanızı arkadaşlar tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda bu dersimize bir de ödüllü soru arkadaşlar soracağız. Instagram üzerinden fotoğraf arkadaşlar atılacak canlı yayında. Ee, onu da arkadaşlar bakabilirsiniz. Şimdi hemen seri bir şekilde arkadaşlar hemen e, şu anda e, ben açtım. Hemen arkadaşlar şöyle kitabımız neredeydi bakayım. Evet, kitabımız burada. Hemen arkadaşlar Prova Akademi İkon serisi şu anda e, dan başlayacağız arkadaşlar. Tabi burada bir de Instagram'dan biz biliyorsunuz ders yapıyoruz. Şöyle ben kendi kameramı yapayım. Instagram'dan arkadaşlar ders yapıyoruz. Dolayısıyla da e, dur arkadaşlar şunu ha, şöyle şey yapalım ama Instagram'dan da arkadaşlar ders yapıyoruz. Dolayısıyla e, oradan da arkadaşlar ben başlayacağım. Şu anda arkadaşlarımız zannedersem hazırlar. Hadi bakalım. Şimdi Instagram'dan da başlıyor. sekizinci sınıf arkadaşlar doğrusal ilişkiler ücretsiz dersimiz şu anda başladı. Hadi bakalım. Öncelikle bir arkadaşlar doğrusal ilişkiler dediğimiz zaman ne oluyor? Burada ne yapmamız lazım? Biraz ondan arkadaşlar bahsedeyim. Şimdi öncelikle tabii doğrusal ilişkiler konusu arkadaşlar adı üstünde bir doğru ve ilişkiden aslında bahsediyor. Yani bu ikisini de bizim arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ee, görmemiz lazım. Yani ikisi de nasıl bir alakası var? Şimdi şöyle bir şey aslında. Şimdi doğru aslında arkadaşlar doğrusal dediğimiz hani şuradaki doğrusal bir doğru aslında var ve bu doğru arkadaşlar grafik üzerinde gidiyor. Yani grafik üzerinde meydana çıkıyor diyebiliriz. Bir de arkadaşlar ilişki var. Şimdi bu ilişki peki neye göre oluyor? Şimdi biz öncesinde biliyorsunuz koordinat sisteminde x'leri ve y'leri gördük. Biliyoruz onları. O x'ler ve y'ler arasında bir arkadaşlar ilişki var. Bu ilişkiye biz aslında e, değineceğiz ve ondan sonra da bizim grafiğimiz oluşacak. Mesela nasıl? Şimdi mesela burada bak baktığım zaman bakın kitabımıza bir örnek var. X bir iken yedi, y'ye yedi demişiz. Mesela bir ile yedi arasında bir ilişki var. Ne olabilir acaba? Düşünelim. Sonra x iki iken y dokuz olmuş. X üç iken y on bir olmuş. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman x ile y arasındaki doğrusal ilişki denklemi y eşittir iki x artı beş olmuş. Bakın fark ettiniz mi? Yani her zaman yedi e, y arkadaşlar x'in iki katının beş fazlası. İsterseniz bir deneyelim bakalım oluyor mu olmuyor mu? Şimdi mesela yedi birin iki katının beş fazlası olur mu? Olur. Doğru. dokuz ikinin iki katının beş fazlası olur. on bir üçün iki katının beş fazlası olur. Yani ben buradan bir aslında doğrusal ilişki buldum. Peki ben bunu arkadaşlar nasıl grafikte gösteriyorum? Grafikte göstermek de önemli. Şimdi biz bunu grafikte gösterirken şöyle bir doğru çıkacak. Fakat bu nasıl çıkacak onu ben şimdi size göstereceğim. Mesela Ben bunu şöyle yapabilirim. Şimdi bakın e, şuradan güzel bir şekilde arkadaşlar bir e, grafik çizdim. Bakın şöyle güzel bir grafik çizdim. Herhalde herkes görebiliyor şu anda. Şimdi bakın bu grafikte burası x ekseni çocuklar. Burası da y ekseni. Şöyle fark ettiyseniz x ve y eksenimiz var. Ve burada x bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Bakın buraya yazdım bir. Bakın yazdım iki, üç. Bakın dört. Bu şekilde gidiyor. Ve dikkat edelim bir yedi olmuş. bir yedi olduysa arkadaşlar bu demek ki buraya gelmiş. Yani biz bunda sırada iki de diyoruz. bir ile yedi arkadaşlar şu noktayı bize ne yapıyor? Gösteriyor. Bakın şu noktayı ben işaretledim. Sonra iki nereye gelmiş dostum? Bak bakayım. iki hop dokuza gelmiş. Evet. O zaman ben buraya ne yapacağım? Nokta koyacağım. dokuza geldiğinden dolayı. Devam ediyorum. üç nereye gelmiş arkadaşlar? on bire gelmiş. Ha, demek ki o zaman bu noktada böyle. Yani bunları ben bu şekilde ne yapabilirim arkadaşlar? Nokta olarak gösterebilirim. İşte şimdi ben bu noktaları birleştirdiğim zaman ortaya arkadaşlar doğru çıkıyor. Neden? Çünkü bunların ilişkisi hep aynı. Hep arkadaşlar biri iki katının beş fazla şeklinde gidiyor. Yani ben bunları şöyle birleştirdiğim zaman bakın şöyle birleştirdim. Burası arkadaşlar bu şekilde olacak ve şurası sıfır. Sıfırdan da başlaması arkadaşlar hani ne anlamına geliyor? Yani ikisi de yani e, sıfır tabii bu olmaz da çünkü ikisi de birisi sıfır iken diğeri sıfır olmuyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. X sıfır iken arkadaşlar burası beş olur. Yani bu beş olur aslında. Onu geriye alalım. Yani bu arkadaşlar şöyle gittiği zaman aslında şuradan başlayacak. X'e sıfır verdiğim zaman burası beş oluyor. Şurası beşten başlayacak ve şu şekilde hani gidiyor diyebiliriz. İşte bu şekilde biz ne yapacağız? Grafiklerimizi çizeceğiz. Kısacası doğrusal ilişkilerde biz bu şekilde bir arkadaşlar ne yapıyoruz? Yöntem kullanıyoruz. Şimdi mesela <clears throat> burada da yapmış mesela b eşittir eksi beş a artı elli üç. Tabii zor bir ilişki arkadaşlar bu mesela bunu bulmak. Sonra mesela bu kolay. Biri diğerinin sekiz katı oluyor arkadaşlar. Hani fark ettiyseniz. Ve burada şunu da dikkat edelim. Arkadaşlar burada x genelde arkadaşlar e, bağımsız değişkendir. Yani biz x'imizi ne yaparız arkadaşlar? E, normal olarak kendimiz belirleriz. Fakat y arkadaşlar bu x'e göre ne olur? Şekillenir. Yani biz x'e burada bağımsız değişken diyoruz. Y'ye ise arkadaşlar y'ye ise bağımlı değişken diyoruz. Yani y bizim x'e göre ne oluyor? Değişiyor. Hani denilebilir. Devam edelim şimdi. <clears throat> Mesela buradan bir ilişki bulmaya çalışalım. Mesela birinci soruya bakalım. Mesela birinci soruda arkadaşlar şöyle kitabımızda e, gösteriyor. Ama şu anda Instagram'daki arkadaşlarımız görebiliyorlar mı bilmiyorum ama şöyle yapsak herhalde görürler. Evet, şu anda arkadaşlar görüyor. Bu da bayağı büyük çıkmış ya. <laughs> Şu anda neyse. Sıkıntı değil. Evet, bunu mesela nasıl bir ilişki var? Y ile X arasında var mı bu ilişkiyi bulan? Bir düşünün bakalım nasıl bir ilişki var acaba? X bir iken üç olmuş. X iki iken Y beş olmuş. Mesela şöyle diyebilirsin. İşte şu katının şu kadar fazlası.
Şu kadının şu kadar eksiği gibi. Yani bizim burada amacımız şu çocuklar. Y eşittir ax artı b şeklinde bir aslında denklem arkadaşlar bulacağız. İlişkimizi bu gösteriyor. Bu da arkadaşlar tabii ki nedir? Doğrusal bir denklemdir arkadaşlar. Mesela şimdi Instagram'dan yazanlar var. X artı üç yazmış mesela bir arkadaşımız. Mesela deneyebilirsin. Doğru mu yanlış mı? Başka diğer arkadaşlarımız ne diyorlar? Bir de onlara bakalım. Mesela evet şu anda doksan dokuz kişi var Zoom'dan. Çok güzel arkadaşlar. Aferin. Mesela bakalım arkadaşlar. Şimdi buradaki olay hmm, bakalım kim arkadaşlar şimdi bulalım. Hemen bir arkadaşımızı bu. Aslan diyor. Aslan'ı bilmiyorum. Şu an bir şey yapamadım ama bir bakayım. Aslan orada mısın dostum?
Buradayım hocam.
Evet, ne buldun? Söyle bakalım.
Hocam ben eee, x artı üç buldum.
Hı. Sen şimdi x artı üç buldum dedin ya. Şimdi sen de gel birlikte bakalım Aslan doğru mu bulmuşsun?
Evet.
Şimdi bunu mesela doğru bulup bulmadığımızı şöyle e, kontrol edeceğiz Aslan, tamam mı? Şimdi sen denklemi böyle buldun ya.
Hı hı.
E, şimdi bak x yerine bir ver bakayım. X'e bir verdiğin zaman y kaç oldu dostum? Söyle.
Y eşittir x olmaz mı hocam?
Yok, yok. E, o şöyle.
Ha, şey,
Ha, sen artı üç buldun ya. bir ile üçü toplayacaksın dostum.
ha, dört.
Ha, çok güzel. Aferin. dört buldun. Şimdi y'yi dört buldum dedin ya. Şimdi bak bakayım bir, x bir iken y dört mü burada? Bak bakayım. Değil, değil değil mi?
Yok.
Değil değil mi? <laughs> Ya değil. Gördün mü? O zaman ne oldu?
Hocam ben şeyden yaptım aslında.
Ha,
Eee iki katının bir fazlası oluyor.
ha iki katının bir fazlası. E niye öyle demiyorsun? İki katının bir fazlası niye demiyorsun?
Ama ben eee, şeyde yanlışlık yaptım.
Ha, ha tamam bak.
Eee,
Ha. Ne, nerede yanlışlık yaptın söyle bakayım. Ha,
işte hocam şimdi e, x'e e, üçe bir arttırırsak dört olacağını düşündüm. Ben dedim ki belki yanlıştır.
anladım.
Bir, art, e, bir, bir fazlası, iki fazlasıdır dedim. Ondan dolayı.
Ondan dolayı yok. Senin dediğin doğruydu. Y eşittir dostum iki x artı bir olacak. Burada haklıydın. Ee, bu bunun hep iki katının bir fazlası oluyor. İstersen deneyelim. Şimdi x'e bir verdim. X'e bir verdiğim zaman bir kere iki iki, bir daha üç. Y eşittir üç yaptı mı? Çok güzel.
Evet.
Yaptı. Sıkıntı var mı? Yok. Doğru mu? Hemen ikiye geçtim. Şimdi iki koyduğun zaman x'e iki koyduğun zaman iki iki dört bir daha beş. Mis gibi e, x iki iken y beş oldu mu?
Evet.
Var mı bir problem? Yok. Hemen üç için de deneyelim. üç için de deneyelim mesela. Atıyorum x'e ben gittim. üç verdim. üç kere iki altı. bir daha yedi. E, x eşittir üç iken y mis gibi yedi oldu mu?
Evet.
Oldu. Sıkıntı var mı? Yok. Anladın mı? Yani diyeceğim o ki e, bunun doğru olup olmadığını böyle arkadaşlar ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Tamam mı? Yani deneyime yanılma yapacağız. Teşekkür ettim Aslan. Aferin sana. Evet. Arkadaşımız gene yanlış oldu ama <clears throat> arkadaşlar doğrusunu ne yaptık? Yapmış olduk. Yani bu ilişkiler arkadaşlar önemli. Biz bunlara göre yapacağız. Şimdi esas L G S'de nasıl geliyor arkadaşlar? Ben onu hani size göstermek istiyorum. L G S'de ne, ne tarzda soru gelir? Nasıl olur arkadaşlar? Mesela şu soru buna arkadaşlar benzer güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi bu soruyu ben yapayım. Siz bir bakın nasıl olduğuna, nasıl gittiğine, nasıl yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kere L G S'de büyük bir ihtimalle ya tablo gelecek ya da arkadaşlar grafik gelecek, tamam mı? Bu şekilde mesela bize. Mesela bize diyor ki işte tablo neymiş? Çiçeğin zamana göre boyu. Bir kere tablolara çok dikkat ediyoruz. Tablo başlıkları çok çok önemli değerli arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda bir çiçeğin boyunun zamana göre değişimi verilmiş. Yani bu ne demek arkadaşlar? İşte çiçeğin boyu otuz dört, otuz dokuz, kırk dört. Birinci ayda otuz dört, ikinci ayda otuz dokuz, üçüncü ayda efendim söyleyeyim kırk dört, yani bu şekilde arkadaşlar hani olmuş. Ee, zamana göre değişim verilmiş. Buna göre geçen zaman x ile çiçeğin boyu arasındaki doğrusal ilişkinin denklemini diyor yazınız diyor. Ha, geçen zamanla bu boy arasındaki ilişki arkadaşlar. Yani böyle bir durum var. Şimdi tabii burada nasıl yazabiliriz? Tabii burada geçen zamana x diyeceğiz biz arkadaşlar. Bakın ben buna x dedim şimdi geçen zamana. Ee, çiçeğin boyuna da arkadaşlar y diyeceğiz. Yani ben şöyle bir şey yazacağım. Y eşittir. İşte x'e bir şey olacak. Bir de artı eksi hani bir şey arkadaşlar olabilir. Bu da önemli. Şimdi birinci ayda arkadaşlar burası ne olmuş? Ee, otuz dört olmuş. Yani birinci ayda otuz dört olmuş. Ondan sonra arkadaşlar hani ikinci ayda dikkat edin beş artmış. Şuradaki artışlar çok önemli arkadaşlar. Bakın beş artış yap-, yapmış. Dikkat ediyor musunuz? beş artış var. Sonra arkadaşlar buradan da bir beş arkadaşlar artış var. Yani bu ne demek oluyor? Bu beş, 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 e, ne oluyor? Artıyor. Hani, e, demek anlamına geliyor. Yani o zaman biz burada şöyle yani yaparsak sanki daha mı iyi olur? Yani bu bir ayda herhalde otuz dört santim oluyor. Onu anladım ben. Şimdi bu bir ayda, e, otuz dört santim oluyorsa sonrasında arkadaşlar iki ayda bu, e, beş artından dolayı bu otuz dokuz olmuş. Yani biz bunu aslında şöyle bir şey desek arkadaşlar, e, daha doğru olur. Yani bu zannedersem bir ay geçtiği zaman şimdi x olacak arkadaşlar. Normal bu bir ay hani geçti. Bir ay geçtiği zaman arkadaşlar bu otuz dört olacak. Yani buradan mesela, e, şöyle bir şey yapabiliriz. Şu bakayım bir. beş x artı yirmi dokuz. Yani şu, e, bu beş artından dolayı şu beş artıştan dolayı beş arkadaşlar geldi. Tabi burada birinci ayda otuz dört olduğundan dolayı yirmi, otuz dörtten yirmi dokuz çıkardık. E, beşi çıkardık. yirmi dokuz oldu. Y eşittir beş x artı yirmi dokuz oldu. Veya arkadaşlar yirmi dokuz artı beş x yazabilirsin. Fark etmez ama burada önemli olan şey şu. Birinci ayda otuz dört olduğundan dolayı arkadaşlar biz bunu hani ilkini yirmi dokuz olarak kabul ettik. E, birinci ayda beş arttı. Sonra ikinci ayda arkadaşlar e, otuz dokuz oldu. Üçüncü ayda bu şekilde oldu. Yani ben şöyle bir aslında kurdum. Yani x ay geçse ne olur? X ay geçse bunun boyu hani baktığımız zaman arkadaşlar birinci ayda otuz dört olduysa hani beş artısı otuz dörtten beş çıkardık yirmi dokuz. E, bunun boyu arkadaşlar y eşittir yirmi dokuz artı beş x arkadaşlar yazılabilir. Mesela ben bunu şu anda buldum. Bunun grafiğini de arkadaşlar çizebiliriz normal olarak. Şimdi devam edelim buradan. Bize ne diyor başka?
E, bu bitkinin bir yıl sonraki boyu kaç santimetre olur demiş. Bakın şimdi bir yıl sonraki. Şimdi bunu denklemden de yapabiliriz. Denklem olmadan da yapabiliriz. Şimdi bu neydi? Y eşittir yirmi dokuz artı beş x değil mi? Hani şöyle baktığımız zaman yirmi dokuz artı beş x'ti. Ve bu arkadaşlar her ay oluyordu değil mi? Zannedersem. Bakayım bir. Her ay çocuklar beşer santim uzuyordu. Şimdi mesela denklem kurmadan şöyle yapabilirsiniz. Size tavsiyem. Yani hiç denklem kurmanıza gerek yok. Şimdi bir yıl kaç ay? on iki ay. Direktman bir yıl on iki aysa ve her ayda arkadaşlar her ayda beş santim uzuyorsa beş santim uzar. O zaman siz on iki ayda arkadaşlar on iki ile beşi çarparsanız altmış santim uzar. Yani burada bazı e, arkadaşlarımız illaki denklemden yapacağım diyor ama denklemden yapmaya gerek yok. Direkt böyle oran orantıdan da arkadaşlar çıkabilir. Yani bölmeyle de bulabilirsiniz. altmış santim uzar. E zaten bunun ilk boyu arkadaşlar yirmi dokuzdu. Ben bunu altmış eklediğim zaman buradan seksen dokuz oldu arkadaşlar mesela denilebilir. Ha, isterseniz bunu denklemle de yapabilirsiniz. Bakın buna birinci yol diyelim. Bakın bu birinci yol arkadaşlar. İkinci yol olarak denklemden de yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsin denklemden? Şimdi bize şunu diyor. Kaç e, bir yıl sonraki boyu, o yani bir yıl sonraki boyunun kaç santimetre olduğunu soruyor. Bir yıl sonraki dediğinden dolayı bize boyu sor, sorduğundan dolayı şu y diyeceğim. Eşittir yirmi dokuz artı bakın kaç yıl geç, kaç ay geçmesi lazım? on iki ay. Şuradaki x gördüğün yere on iki yazacaksın. Bitti. X gördüğün yere on iki yazdığın zaman yirmi dokuz artı beş çarpı bu da on iki oldu. Y eşittir yirmi dokuz artı altmıştan bu arkadaşlar seksen dokuz ne oldu? Oldu. Bakın gene aynı cevabı geldik. İster denklemli yap, ister oran orantıdan yap. İkisi de olur arkadaşlar. Bir de şu üçüncüye bakayım bir. Bu bitkinin kaçıncı aydaki boyu altmış dört santimetre olur? Şimdi ben bunu mesela <clears throat> denklem kurmadan yapayım. Mesela diyor ki bu bitkinin boyu şey kaçıncı aydaki boyu altmış dört santimetre olur. Şimdi bu zaten arkadaşlar şöyleydi. Sıfırıncı ayda, sıfırıncı ayda daha hiçbir ay geçmemişken bu yirmi dokuz santimdi. Sonra her ay beş santim uzayarak gidiyordu değil mi? Böyle böyle. Bize dediği şu, kaçıncı aydaki boyu altmış dört santimetre olur. Yani ben bunu bir ay geçecek altmış dört santim olacak, doğru mu? O zaman burada ne kadar ay geçtiğini bize soruyor. Acaba buradan ne kadar ay arkadaşlar geçti? O zaman biz şöyle yapıyoruz. Her ay beş santim uzuyorsa altmış dörtten dostum sen yirmi dokuzu çıkartırsın mis gibi. Çıkarttığın zaman buraya zaten otuz beş arkadaşlar santim kaldı. Yani otuz beş demek ki santim uzaması lazım. E, her ayda arkadaşlar beş santim uzuyorsa otuz beşi de beşe bölersen buradan arkadaşlar yedinci demek ki ayda yedinci ayda arkadaşlar ne olacaktır? E, boyu altmış dört santimetre olur diyebiliriz. Yani böyle oran, e, oran orantıdan hiç arkadaşlar denklemlere girmeden yapabiliriz bu tarz soruları. Şimdi bir tane örnek size arkadaşlar vereceğim. Bunları biz yaptık.
Mesela bakın bir de grafik üzerinden mesela arkadaşlarımız yapabilecekler mi? Şöyle şıklı isterseniz yapalım. Şıklı biraz daha şöyle gelirse arkadaşlar. Bakayım bir şıklı olan e, var mı? Mesela şurada arkadaşlar güzel bir sanki soru var. Şıklı bir de şöyle. Bir bakın arkadaşlar mesela bu soruyu bilmiyorum şu anda arkadaşlarımız görebiliyorlar mı? Zannedersem Instagram'daki arkadaşlarımız görüyorlar değil mi şu anda sorumuzu? Güzel bir soru arkadaşlar. Yeni nesil soruya benzer bir soru. Şöyle okuyamayanlar e, varsa şöyle ya da biraz büyütebiliriz. E, arkadaşlar bakayım bir. Hani şöyle bir büyüttüm ben. Şöyle herhalde daha iyi gözüküyor. Değil mi? Arkadaşlarımız daha iyi görüyorlar şu an. Hadi bakalım. Bakalım bu soruyu kimler yapacak? Şu anda Instagram'dan arkadaşlar bekliyoruz. Gayet güzel. Evet arkadaşlarımız görüyoruz diye mesaj atmışlar. Aferin. Bakalım bu soruyu yapabilecek olan arkadaşlarımız var mı? Varsa arkadaşlar bir görelim şu anda. Hadi bakalım. Arkadaşlarımız şu anda gayet güzel. Hemen bekliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar cevaplar geldi. Hemen seri bir şekilde hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar genelde cevaplarda C var, B var. Arkadaşlar farklı farklı D olan var. Bakalım. Bir de Zoom'daki arkadaşlarımız ne demiş? Hemen Zoom'daki bir arkadaşımıza söz veriyorum. Mesela kimi kaldıralım? Tabii arkadaşlar şu anda Zoom'dan hmm, parmak kaldıran var. Mesela Elif Akın'ı gördüm. Bilmiyorum. O da biraz yabancı geldi ama Elif Akın. Evet. Orada mıyız Elif şu an?
Buradayız hocam.
Evet. Ne buldun? Söyle bakalım.
Ee, hocam tam emin değilim ama tam çözüyordum. Ben C seçeneği buldum.
Tam çözüyordun. C seçeneği buldun. Tamam bakalım. İnşallah C'dir Elif. Teşekkür ettik sana.
İnşallah.
Hadi bakalım. Arkadaşımız C arkadaşlar bulmuş. <clears throat> Genelde C diyen var, D diyen var. Bakalım arkadaşlar. Güzel bir soruya zaten hani benziyor. Şimdi arkadaşlar soruyu okuduğumuz zaman zaten bir kere hani bu tarz sorularda şuna dikkat edeceğiz. E, grafiğin başlığı önemli. Benzinin zamana göre değişiminden bahsediyor. Depodaki benzin miktarı bu şekilde ve azalıyor arkadaşlar. Dikkat edin, zamanla böyle böyle azalıyor. İşte beş saatte bir şey olmuş, on saatte bir şey olmuş arkadaşlar. Bu şekilde bir azalma var. Zaten bize demiş işte yeni araç almak için galeriye giden Berk seçtiği aracın kataloğunda deposundaki benzin zamana göre değişimini vermiş.
E, eksenlere bakalım. Eksenlerde zaman saat olarak verilmiş. Saat de arkadaşlar önemli bakın. Burada da depodaki benzin miktarı litre olarak verilmiş. Litre de arkadaşlar önemli. Hani birimler de bizim için önemli. Buna göre bu araçla ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur demiş. Aracın deposunda kalan benzin Y litre geçen süreye X'e ol, e, olmak üzere bu grafiğe ait denklem demiş. Budur demiş. Şimdi biz bu grafiğe ait denklemi nasıl bulacağız? Bu önemli e, arkadaşlar bizim için. Bir kere bu grafikte seksen beşten azalmaya başlıyor ya. Zaten bize bakın ne diyor? Dikkat edin. Kalan benzin miktarı. Yani benim için kalan önemli. O zaman ben kalanı madem bulacaksam nasıl yaparım? Y'yi yalnız yazarım. Y'yi yalnız yazdım. seksen beşten bir kere bu kesin abi çıkacak. Niye hocam çıkacak? Çünkü seksen beşten azalıyor. Fakat e, bu birim zamandaki azalmasını biz bulacağız. Yani bir saatte ne kadar arkadaşlar? O önemli bizim için. Burada da şöyle yapabiliriz. Bakın hani ben demiştim artış miktarları çok önemli arkadaşlar. Buna tekrar dikkat çekiyorum. Bu tarz sorularda lütfen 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 artış miktarlarına dikkat et. Artış miktarları önemli. seksen beşten elliye ne kadar düştü dostum? otuz beş litre düştü. otuz beş litre düştü. Peki bu otuz beş litre düştü de ne kadar sürede düştü? Bak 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 bak. on saatte düştü, gördün mü? Bak on saatte. Yani ben o zaman şöyle bir orantı yapabilirim. on saat geçti. otuz beş litre azaldı. E benim için neydi önemli olan? bir saatte ne kadar azaldı? bir saatte ne kadar azalır? Abi e, oran orantı çok önemli. Oran orantıyı bilmiyorsan lütfen öğren. Çünkü arkadaşlar bu tarz sorularda oran orantı çok kolay çıkıyor. Hiç uğraşmana yok. Denklem kuracakmışız. Yok şuymuş. Hiç gerek yok. Direktman buradan çıkıyor arkadaşlar. Direktman buradan zaten içler dışlar çarpımı yaptığın zaman otuz beş eşittir on x çıkar. Her iki tarafı ona bölersin. otuz beş bölü on eşittir x'tir. O da arkadaşlar üç buçuktur. Yani bu bir saatte üç buçuk litre azalıyorsa seksen beş eksi üç buçuk x arkadaşlar zaten cevap olacak. Bu bir arkadaşlar şu anda oldu. Yani bir bence doğru. Depodaki benzin yirmi dört saat sonra tamamen tükenir. Evet, şimdi bu önemli. Ne zaman e, tükenir arkadaşlar? O önemli. Şimdi biz bir saatte üç buçuk saat harcıyorduk. Doğru mu? Bir saatte. E, peki bir saatte üç buçuk harcarsak e, depomuzda bizim seksen beş litre var. Onu da isterseniz farklı bir renkte kalemle yapayım. E, renkte seksen beş benim litrem var. Bir saatte de üç buçuk litre gidiyorsa ben kaç saat gittiğini bulmam için seksen beşi üç buçuğa bölerim. Bunu, bunu bölmem lazım ki ne kadar sürede biteceğini bulacağım. İşte onla çarptık, onla çarpmış, çarptık. Genişletme yaptık arkadaşlar. Bunu da bilmeyenler öğrensin. Hani virgülden kurtulmak için. E, iki defa var dostum. Burası yetmiş oldu. Burası geldi kaldı yüz elli. Efendime söyleyeyim yirmi dört mü diyordu? beş kere dört yirmi, elde var iki, dört kere on iki, on üç, on dört. Arkadaşlar bu yanlış, yanlış. Neden yanlış? on kaldı geriye. Bak çok güzel bir soru ve bu soruyu beğendim. Geriye on kaldı ya, bak şuradaki onu gördün mü? Sen virgül buraya atıp devam edeceksin. yüz. Bu arkadaşlar işte yaklaşık iki olur.
yirmi dört saat sonra bitmez arkadaşlar. Daha var. Azıcık kalıyor. Çok az kalıyor ama azıcık da olsa kalıyor yani. Dolayısıyla arkadaşlar bu olmadı. sekiz saat sonra depoda kalan benzin miktarı elli yedi litredir demiş. Hmm. O zaman sekiz saat sonra ne kadar geçtiğini bulacağız. Şimdi bunun için de gene farklı bir renk yapalım. Ee, arkadaşlar bu sefer ne olsun? Hadi mavi olsun. Bakın sekiz saat sonra dediğinden dolayı bir saatte üç buçuk e, litre gidiyordu. sekiz de bizi üç buçuğu çarparız arkadaşlar. Virgül yokmuş gibi düşün. beş kere sekiz kırk, elde var dört. üç kere sekiz yirmi dört. dört daha iki yüz seksen yaptı zannedersem, yanlışlık olmasın. Bir bakın şöyle. Virgülü arkadaşlar e, kaydırdık şeye. E, sağ tarafa çünkü bir tane var. Bir kere kaydırınca yirmi sekiz arkadaşlar. yirmi sekiz litre şu anda harcadı ama bize kalan benzin miktarı elli yedi litre diyor. Dikkat et, kalan diyor. Ha, o zaman ne yapacağız? Kalan dediğinden dolayı arkadaşlar biz seksen beşten yirmi sekizi çıkartmak zorundayız. Bu da arkadaşlar elli yedi oldu. Yani cevabımız şu anda bir üç bence. Ben de bir üç buldum. Bakayım neymiş. Gene kontrol edelim. bir üçmüş arkadaşlar. Helal olsun. Bence arkadaşlar gayet güzel bulduk. Yani bu tarz sorular arkadaşlar çok geliyor. Tamam mı? O yüzden bu tarz sorulara lütfen arkadaşlar dikkat edelim. Bu tarz sorular arkadaşlar bol bol çözmemiz lazım. Doğrusal denklemlerin grafiğini diğer dersimizde arkadaşlar işleyelim. Bence buradan ödev verelim. Ee, ve hemen ödüllü sorumuza geçelim. Çünkü az bir vaktimiz kaldı. Ödevimiz de arkadaşlar e, ödevimiz iki yüz yirmi. Evet, şuraya yazayım ben ödevimizi. Arkadaşlar ödevimiz, hatta şuraya yazayım da e, zaten ödüllü soruya geçeceğiz. Hazır olun bakalım. Ödüllü soru geliyor şimdi arkadaşlar. Bakalım ödüllü soruyu kim yapıp e, kitabımızı arkadaşlar alacak. Ee, tabii Prova Akademi'den arkadaşlar şunu veriyoruz. Öncelikle onu ben bir yazayım. iki yüz yirminci sayfaya kadar dostum yapıyorsun, tamam mı? iki yüz yirminci sayfaya kadar arkadaşlar yapıyorsun. Doğrusal ilişkileri bitiriyorsun. Bir dahakinde de arkadaşlar zaten bu denklemli olanları yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra zaten eğimi büyük bir ihtimalle geçeriz. iki yüz yirminci sayfaya kadar yapıyorsun diyoruz. Günlük arkadaşlar artık bence bir sekizinci sınıf öğrencisi günlük mutlaka kırk soru çözmeli. kırk soru çözmelisin. Bunu unutma. kırk soru çözmelisin. Ee, düzenli kitap okumalısın. Günlük en az da bir yirmi sayfa arkadaşlar kitap okusan e, iyi olur. Fena olmaz diyoruz. Şimdi ödüllü sorumuza arkadaşlar geçeceğiz. Geçmeden önce şartlarımızı söyleyelim arkadaşlar. Ee, öncelikle hangi kitabı ele alacağız? Hani şöyle YouTube'dan bakan arkadaşlarımız e, şöyle göstereyim. sekizinci sınıf sorular konuşuyor. Şeyden bakan arkadaşlarımız da şu kitabı arkadaşlar alacağız. E, hediye edecek. sekizinci sınıf sorular konuşuyor arkadaşlar kitabı e, olacak soru bankası. E, arkadaşlar şartlarımızdan bir tanesi e, YouTube kanalımıza abone olmanız. Ahmet İnam'la Öğreniyorum aynı Instagram e, e, ismiyle. Sonra bir de arkadaşlar Instagram kanalımıza abone olmanız. Bu ikisine abone olduğunduğu zaman arkadaşlar geçerli. Hani e, ödül. Bu bir. İkincisi arkadaşlar e, peki ödül nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar soru olacak. E, şartımız şu. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar.
Ee, soruyu çözüyoruz. Sorunun çözümünü arkadaşlar bakın çözümün çözümün fotoğrafını istiyoruz. Yani böyle bilgisayarda yazma falan olmaz. Çözümün fotoğrafı arkadaşlar Instagram'dan Instagram'dan arkadaşlar atılacak. Tamam mı? Çözümün fotoğrafı Instagram'dan atılacak. Ee, arkadaşlar önceden benim mesaj vermediğim varsa e, arkadaşlar onlar ilk defa attığından dolayı benim kabul etmem hani gerekecek. Fakat o sıkıntı değil. Yani me, me, fotoğrafım gönderilmedi diye şey yapmayın. Siz sadece fotoğrafı atmanız yeterli. Ben zamana bakacağım arkadaşlar. Zamandan zaten yola çıkacağız. En erken atan kişi arkadaşlar kazanacak. Doğru bir şekilde çözümü atan. E, o yüzden fotoğrafı atman yeterli. Benim kabul etmemi bekleme. Tamam mı? Ama hani bir kere attığın zaman onu değiştirmek istiyorsan o da biraz sıkıntı olabilir. Bir kere at, tam at. Yani <laughs> benden sana tavsiye. E, hani bir daha atamayabilirsin. Fotoğrafı atman yeterli arkadaşlar. Tamam mı? Fotoğrafı atman yeterli. Bir de şunu istiyorum. Hani fazla kafa karışıklığı olmasın e, diye arkadaşlar. E, direktman arkadaşlar cevabı, yani cevabı buldun ya. Cevabı işte ne bulduysan mesela işte cevap neyse arkadaşlar yetmiş, seksen. E, cevabı kare içerisine al. Kare içine al arkadaşlar. Yani bu kare içine alınmayanlar kabul edilmeyebilir. Ona e, söyleyeyim. Çünkü kare içine önce ben cevabı bakıyorum. Hani değilse arkadaşlar ona göre. Cevabı arkadaşlar kare içine alacağız. Mesela buldun, kare içerisine alacaksın. Bu da önemli. Tamam arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Yorumları kapatıyorum. Bakalım ödüllü soruyu kim arkadaşlar yapacak? Hemen şuradan yorum kısmını kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Şimdi zaten zannedersem bütün söyleyeceklerimizi söyledik arkadaşlar. O zaman hadi bakalım. Şu anda üç, iki, bir diyoruz ve ödüllü sorumuz şu anda geldi. Haydi bakayım bu soruyu kim yapacak? Gerçekten güzel bir soru. Instagram'daki arkadaşlarımıza bence şu anda gayet güzel görüyorlar Ee, arkadaşlar. Haydi bakalım. <clears throat> Şu an bir arkadaşlar bir iki üç dakika vereceğim. Bunun için bakalım iki üç dakikada kimler doğru cevabı gönderecekler. Dediğim gibi Instagram'dan arkadaşlar fotoğrafını çekip atıyorsun. Ee, eğer ilk defa atıyorsan benim kabul etmemi bekle. O ben onu göreceğim. Hiç merak etme. Kafana takma. Hadi bakalım. Gerçekten güzel bir soru. Şimdiden ödülü kazanacak arkadaşımıza tebrik ediyorum. Veya birden fazla da belki kazanabilir. Belli olmaz. Bundan önceki ödüllü sorumuzu biliyorsunuz iki kişi kazandı arkadaşlar. İkisi de aynı dakikada cevap verdiğinden dolayı. Bakalım bu soruda ne olacak?
Evet. Son arkadaşlar ee, ne diyeyim? Bir dakika hadi bakalım. <clears throat> Şu anda herhalde bayağı bir kişi bence yapmıştır, atmıştır diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Arkadaşlar inşallah herkes doğru yapar. Yani bu soruyu doğru yapabilmem bile bence iyi bir şey. Çünkü arkadaşlar bu soru L G S tarzı bir soru biliyorsunuz. O